Arkadaşlar burada başladım çünkü arkadaşlar bu normal Minecraft değil mi? Bu normal Minecraft değil mi? Arkadaşlar giriliyor. Girilsin be. Yüklensin şu. Bu normal Minecraft. Şöyle. Ben burada Minecraft çekiyorum falan filan. Ama bakın şimdi kopyası var. Ay çok kasıyor bu, neden ya? Arkadaşlar bu da Minecraft ama bu çakma. Ve ne kadar benzediğine bakın. Ve çok fazla sürüyor yani. Ha, çok fazla değil de birazcık fazla sürüyor. Yüklensin mi? Arkadaşlar yani şunu görseniz yani ya Shader Pack'te Minecraft der miydiniz yani? Sadece şu çimlerin dokusu biraz şey yapılmış. Yani buna normal Minecraft diyen de yani Minecraft'ı hiç bilmiyordur yani. Ve şu üstteki şey de yani reklam yani. Ve çok önce yani. Daha Warden gelmeden önce önce. Daha ben oyunu daha bilmeden falan da olabilir. Arkadaşlar bakın yumurtalar. Bak, yardımcı ve papuçluya kadar var. Ha, ve şu çarpıya basınca bakın bir siteye gönderiyor. Arkadaşlar bir de buradan çıkmak içinse şurada bulunan şurada şuna basıp şey yapmanız lazım. Bilgisayarda nasıl oluyor derseniz ben oğlum ben onu nasıl yaptım lan onu? Şuna bakın ya. Aşırı kötü. Ayarları ilk defa görüyorum ben. Yani güzel yapmış ama Denemeleri falan açabiliyoruz. Ama böyle reklam var yani. Ve arkadaşlar internetinizi kapatsanız bile bu ayar şeyini göremiyorsunuz. Çok kötü.